Of, bu çocuklar da ne zaman gelecek? Saat olmuş sekiz ya. Neyse. Allah çıkmıyor. Defterimi şöyle koyayım. Dur, bilgisayarımı alacağım. Not defterimi alacağım. Bunu alacağım. Odama gitmem lazım benim. Birileri gelince belki bakarım. Çıkırt. Heh, işte odama geldim. Müziği ilk öğretmenleri de oda yapmış. Şöyle geçeyim. Bakayım son güncel durumlara ya. Zaten yeni okula şeyler gelecek. Neydi onun adı? Ee, okul yenilenecek. Odamı da bir üst kata alacaklar. Bu yüzden de ben bu kata alıştım. Müdürle konuşma yapmam lazım bunun için. Neyse ama bir bakalım. Allah yine kapattı. Öf, benim bilgisayarım da hep kapalı. Dur ya. Öf. Bilgisayar değil, hesap makinesinden çalışmak. Lan burada. Benim akılsız kafam ya. Hesap makinesinden çalışırlar mı? Yeter. Yeter.
Dıt.
Yeter. Yeter. Ya. Niye ben böyle saçma düşünüyorum ya? Evet. Ben ah düştüm.
Dıt.
Of ya. Of, öyleydi böyle. Öf, neyse birazdan da gidelim. Öfle öfle bir hal oldu be.
Dıt.
Ay. Evet, herhalde uçurumdan düşecek kadar şey oldu. Ben ben nasıl bunu taşıyorum? Nasıl? Nasıl? Dıt. Allah iyi bekle. Neyse ben birazcık çalışayım. Ya Allah! Hesap makinesi. Hesap! Hes. Birazcık daha.
Dıt.
Hesap makine. <laughs> İşte burada. Hesap makine.
Yapmak ya. Tamam yeter artık, çok saçma. Ben ciddi bir... Neden? Neden ben? Neden? Neden? Neden ben? Ben bir falcıya gideyim. Yok ben bir camiye gideyim. Yok ben kurşun döktüreyim. Ben hangi birini yeteceğim? Okula öğretmenlik mi yapayım? Camiye kurşun. Başka ne demiştim?
Dıt. Dıt.
Neyse. Onlara mı gideyim, okula mı gideyim? Ben öğretmenim. Aa! Neden ben ya? Neyse. Ah, gene yorucu bir gün. Nazar değdi ya. Kulağım gitti. Neyse. Gene mi yanlış sınıf? Aa! Yeter. Yeter. Vallahi yeter. Kurşun döktüreceğim ben. Dışarıdan Ece ile ilgili şeyler geliyor. Ay Ece diyorum ya. Benim de Ecem diye arkadaşım var ondan da. Yıldız. Karamel, karamel, karamel. Karamel ya. Heh karamel. Unuttum ya. <laughs> Yanlış sınıf, yanlış sınıf, yanlış sınıf. Biraz önce dört B'ye girdim. Şimdi iki E'ye girmişim. Daha doğrusu üç E'ye. Unuttum. Ay, neyse.
Dörtte.
Heh pardon dört E. Unutuyorum ya. Çok sınıfa giriyorum. İngiliz öğretmeni olduğum için tabii. Odama çıkayım hemen.
English.
English.
Englishes.
English. Neyse ben odama çıkayım. Kapımda çok süslendim. Yerleşeyim. Şöyle koyayım. Arkadaşlar ben çok keyfime düşkün olduğum için koltukta oturuyorum. Kahvem geliyor buraya zaten. Burada da yatıyorum. Keyfime çok düşkünüm arkadaşlar. Burada da bir tane örtüm var. Yaz, yaz yaza yorgan getirmişim arkadaşlar. Ben biraz çalışayım. Aa, sana yakıştı mı bu lamba ya?
Oo.
Bir artı
T.
iki artı beş. Aa!
Dört.
Arkadaşlar, bugünün sorusu on bir artı on iki eşittir. Yorumlara. Hadi.
Ben biliyorum.
Neyse, onu atlıyoruz. Aa, arkadaşlar nazar değdi. Bakın.
Maşallah.
Kolum. Ay. <laughs> Şey, kulağım. Kulağım gitti. Şimdi de kolumu yırtıyordum. Aa, ben çalışmayacağım. Ben uyuyacağım. Ben uyuyacağım. Çok çalışıyorum zaten.
Ve o sırada müdür.